Yine bir akşam menüsüyle karşınızdayız. Ya Boncuk var ya, her mutfağa girdiğimde böyle beni izler. Sanki benden böyle iş öğreniyor. Yiyeceğim onu ya. Boncuk. Oh, yiyeyim seni. Gökhan da pazara gitmiş. Sağ olsun bir sürü şey almış. Şu yöntemi yani yeni gördüm açıkçası. Böyle iki tencerenin arasında kıyma eriyormuş. Yalan. Yani yarım saat kadar oldu yani. Şu an mutfak bu halde. Şurada yemeğim pişiyor. Fasulye almıştı. Dedim bunu böyle pişireyim. Kız ne güzel görünüyor. Değil mi? Aslında şöyle salçam güzel. Ablam yazlığa gittiğimde Şarköy'den almıştı. Keşke kendime de alsaydım. Bana şu kadarcık verdi. Şu da Mavi Bostan Tim Sultan ablamın salçası. Şimdi salata yapacağım. Böyle işte turplu falan. Ben hamile olduğumu öğrendiğimden bu yana sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Öyle hadi salata yapalım. Şimdi şu şekilde salata malzemelerimi suya koydum. Bir güzel burada yıkansınlar. Birazdan kurutup doğramaya başlayacağız. Boncuk bana yardım ediyor. Boncuk! Nasıl doğrayalım? Yardım eder misin bana? Boncuk kalite kontrol yapıyor. Şimdi bunları yıkayıp doğramaya başlıyoruz.
Deha uykun mu geldi?
Hayır.
Anneciğim. Boncuk uyumuş. Nefes. Nefesim bu. Totişine yemek lazım, totişine. Ares. Ares nerede? Balkonda kimsecikler yok. Kedilerimiz kaybolmuş. Tülin.
Mama.
<laughs> Yok mu anneciğim? Neyse gel sonra gelir artık. Ares de yok anne. Acaba gezmeye mi gittiler? Acaba gezmeye mi gittiler?
Evet.
Parka mı gittiler yoksa? Ya bizden kaçmışlar. Gökhan duymasın, Gökhan çok kızar. Gökhan'a söyleme, tamam mı?
Ha?
Gökhan'a söyleyeceğim mi parka gittiklerini?
Evet.
Anneciğim söyleme. Ares. Bak Boncuk'la Nefes burada. Ama Ares, Tülin
Yok.
Yok anneciğim. Boncuk, Ares'le Tülin nereye gitti? Boncuk. Nefes, Ares'le Tülin nereye gitti? Ana.
Aklımda var.
Aşağıda da yok. Hayda.
Yukarıda.
Hay yukarıda. Dolabın üstünde.
Ha?
Dolabın üstünde mi?
Evet.
O zaman tamam. Kaybolmamışlar.
Hayır.
Orayı kapat anneciğim. Oraya karıştırıyorlar. Kapıyı çek, oraya girmesinler. Kapattın mı? Kızlar, Deha bugün okulda turşu yapmış.
Evet.
Turşunun içine salatalık koymuş. Nohut koymuş. Başka?
Havuç.
Havuç da koymuş. Domates koydun mu? Yok, domates yoktu anneciğim.
Havuç.
Havuç vardı. Deha turşu yapmış. Şunu bir seveyim kapatayım. Şunu bir seveyim kapatayım.